Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bu oyunu indirdik. Çok güzel. Hemen başladık. Kayıyoruz. Ah Allah'ım.
Aa, aynı şey kay kaydır.
Uf.
Ee, bence muz koyalım.
Muz mu?
Kay Ay. Olamaz. Onun e, inanamıyorum yani şey oldu.
Ben de.
E, inanamıyorum.
Tamam, devam edelim.
Hı hı. En azından
Çok komik bir de.
gözlük olsaydı daha iyi olurdu yani.
Tamam.
Karanlık ve şey.
Aa şey.
Ee, şapka şapka şey olsun.
Iı,
Şey
tamam. Ah Allah'ım.
olamaz. Bu ne? Bir, e, başta. Ne?
Bilmiyorum, kullansak mı acaba?
E, bence şunu diğerini. İkincisini.
<gasps> Allah'ım.
Artı bomba attı.
Şöyle yapalım.
Arkadaşlar. Yani nasıl böyle olabilir?
Ha, uçtu. Ama nasıl uçtu onu anlamıyorum ben. Birini attı, diğerini atacak sanıyorum.
Atacak hepsini.
Aa, uçtu.
Hepsini. Atar. Atar.
Para da alıyormuş. Biz basmayalım. Çünkü zaten dakika olduğu için. Ama güzel yani. Böyle şey oynarsak bu oyunda.
Aa, bir de e, rengarenk.
Ben beğendim. Hı hı. Çok güzel. Tamam. Bunu kullandık. Aa, silgiymiş. Tamam. Sevindik. Yürüyoruz yavaş.
Polis.
Ah! Çok şükür gerçekten Şazi'yi kurtardık. Tamam. Diğer oyunuya geçelim. Arkadaşlar siz nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Ee, bir şey soracağım ben size.
E,
Ee, Yani en sevdiğiniz oyunu söyleyin. Biz de indirelim, oynayalım. Ya da
aşağıya yorumlara yazın.
evet.
Arkadaşlar bir de buna bastığınızda video yapıyor.